Marcus Rashford! Marcus Rashford! Atmaya devam ediyor. Harika bir gol atıyor.
Ben bazı şeyleri kaldırabiliyorum diye, mentalim kuvvetli diye bazı şeyleri hak ettiğim anlamına gelmiyor.
Bana yaşatılanlardan dolayı bazılarına hakkımı helal etmiyorum.
Zorlanıyorum, gerçekten zorlanıyorum. Birçok şeyi söylemekte de zorlanıyorum. Yaşıyorum, sadece yaşıyorum.
Bazen diyorum ki ne olacak? Söyle gitsin. Sonra diyorum ki söyleyince ne olacak? Sus bitsin.
İlk defa sevilmediğimi hissettim. O çok kötü bir duyguydu, zor bir duyguydu. Alıştık sonra.
Çok umurumda mı dersen gerçekten hiç umurumda değil. Yani tekrar insanların gözünün içine bakarak söylüyorum. Hiç umurumda değil. Yapacağınız yere, gideceği yere kadar gitsin. Hiç umurumda değilsiniz.
Yara bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Ötürməsini Taylor, ondan ötürmə Pavel Şafranko, zərbəyə imkan verildi qaydara. Şafranko pozub. Hakim isə həkimlərin gəlməsini tələb. Denis Moradicinin ayağı kırıldı. Bəli, bəli, bəli. Təkrarda görürük.
Sade boklu değneğim ve ben dokunma lütfen. Hangi dağda kurt ölürse orada kalmanı istemem. Şimdi bana bir çare bulla yazmayıp neden? Söyle muhterem mi sen bilirsin hakikaten. Derdin nerede bağladın da gelemedin yeter. Düğümü kayra 5 satır sonunda nak çözer.
لو حتى قلبي تاه، لو حتى يصرخ آه، لو حتى قلبي تاه، لو حتى يصرخ آه، طول ما بينا حياة، طول ما بينا حياة، قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض يسمعك.
Eskiden altı değil gözlerim karaydı. Şimdi bunları yazarken gözlerim karardı. Nefret etmek için yaşım müsaitti ve kendime gelmem için bir vesaire.
Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka. Güz geçir.
Antoine Griezmann! Antoine Griezmann! Antoine Griezmann! Antoine Griezmann!
Boş gezenin hep gözüne baktım. Şimdi ben de boş gezenin kendisiyim artık. Dinle diye yapılmadı nice böyle şarkı. Umurumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım hayatım ellerimden.
Uzaklaştırdı Chiesa. Ondan Milik. Arkadiusz Milik Chiesa'nın pozisyonuna bıraktı. Chiesa en üstüne geçti. Chiesa düştü. Kalktı. Kale boş. Chiesa düzeltti. Chiesa. Federico Chiesa.
Adım atarak başarıya rastlandım. Çok depar attım, yetişemedim sana. Helal nasıl da çekip gidiyor ya.
Bir kişi eksik. Kazanacak mı Real Madrid derken Rioja'da top. Rioja sıyrıldı. Bir çalım daha. Rio! Direkt zaman durdu. Saniyelerce gitti top direğin içine çarptı. Dışarıya sekti olmadı.
Dinle diye yapılmadı nice böyle şarkı. Umurumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım hayatım ellerimden kaydı. Yüzüne bakamadım gözlerim.
Çok istediğiniz bir şeyin avuçlarınızın arasından kayıp gittiği hiç oldu mu?
Fernandez, Ali Kulov, ve top ağlara gitti. Gol!
Gibi paranoya. Yaşarken ben içimde bir ceset yarattım. Çabalarım boş gezenin hep gözüne baktı. Şimdi ben de boş gezenin kendisiyim artık. Dinle diye yapılmadı nice böyle şarkı. Umrumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım hayatım da ellerimden kaydı. Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı. Belki böyle dağıtmazdım babam yaşasaydı. İstiyorum hep yüzünü simsiyah.